Devlet, millet, bu sana Allah'tan kutlu mutlu bir emanet. Adın Mehmet, sen Fatih ol diye verildi sana bu kudret. Devlet, millet, bu sana Allah'tan kutlu mutlu bir emanet. Adın Mehmet, sen Fatih ol diye verildi sana bu kudret. Vur gözünle vur ki inlesin bu mehter. Sor kendine sor ki Konstantin sefer ister. Vur gözünle vur ki inlesin bu mehter. Sor kendine sor ki Konstantin sefer ister. Ya Allah Allah, ya Allah Allah, ya Allah Allah, ya Allah Allah. Devlet, millet, bu sana Allah'tan kutlu mutlu bir emanet. Adın Mehmet, sen Fatih ol diye verildi sana bu kudret. Devlet, millet, bu sana Allah'tan kutlu mutlu bir emanet. Adın Mehmet, sen Fatih ol diye verildi sana bu kudret. Vur gözünle vur ki inlesin bu mehter. Sor kendine sor ki Konstantin sefer ister. Vur gözünle vur ki inlesin bu mehter. Sor kendine sor ki Konstantin sefer ister. Ya Allah Allah, ya Allah Allah, ya Allah Allah, ya Allah Allah.